Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Müthiş heyecanlı bir mücadele olacak bence.
Evet.
Herkese, tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Karşılaşmanın ilk düdüğüyle maç başladı. İki takıma da başarılar. Brown. Şut pozisyonunda attı şutu. Yakın mesafeden dışarıda.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştim. Ama biraz daha şans lazım tabii. Savunma kurguları zaten gayet iyi. Bu tip atakları daha da sıklaştırırlarsa gol de gelir.
Anderson pas istemişti, şimdi aldı. Taca gitti top. Maçın on beş dakikalık bölümü geride kaldı. Gol pozisyonunda ilerleyemedi. Faul. Ozan pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Pina. Fred. Atan da Yusuf. Müthiş bir pas. Attı şutu. Şut ve gol. Buram buram kalite kokan bir gol. Sarı lacivertliler bir sıfır öne geçiyorlar bu golle birlikte.
Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. Evet, ilk yarıda otuzuncu dakikayı da geride bıraktık. Kasami. Akıtma bir pas arkaya. Doğrudan kaleyi düşündü ama vuruşu kaleyi bulmuyor. Brown. Brown. Ortası kale sahasına. Attı şutu. Attı şutu ve gol! Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark iki oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Evet, skor iki sıfır. İlk kırk beş dakikanın bitmesine beş dakikalık bir zaman dilimi kaldı. Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Atan da Yusuf. Brown.
Müthiş pas.
Şut açısı yakaladı. Vurdu. Vurdu, gol oldu, gol! Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. File bekçisi çabaladı ama yetmedi. Golü engelleyemedi. Hakemin düdüğüyle ilk kırk beş dakika sona erdi. Evet, ilk yarı üç sıfır sona erdi. Maçın ardından tüm golleri ve önemli pozisyonları Türkçe Spiker nokta com adresinde izleyebilirsiniz.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesindeyiz. Topla ilerliyor. Nilsson. Fred. Şık paslar. Brown. Attı şutu. Şut dışarı ama defans önüne çıktı şutun, korner.
Fred. Brown. Gol pozisyonu. Okay. Kasami. Kanada uzun bir top. Pas isabetsiz. Baktı kaleye. Uzak mesafeden kaleye. Şutu kalenin yanından reklam panolarına.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontra atak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Ayak koydu, kaptı topu. Bir şut. Oo, direkten döndü. Direkt on ikinci adam oldu birden ve gol gelmedi. İnanılır gibi değil. Nilsson. Fred. Atan da Yusuf. Bir asisti var mücadelede. Nilsson. Aradan bir pas düşüncesi. Kaleye bakıyor. Vuruş. Dört olması işten değildi. Dördüncü gole çok yaklaştılar.
Bu da gol olmazsa hangi pozisyon gol olur bilemiyorum. Mutlak golü kaçırdı.
Baskı gelince geri oynadı. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. Vurabilir. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar.
Gol pozisyonu.
Ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Çok rahatladılar. Goller arka arkaya geliyor. Daha gol görür müyüz? Bence bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. Kendisinin ikinci golünü kaydetti. Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Pas için boşluk arıyor. Gole çok çok yaklaştı ancak olmadı. Ozan
Eklenen süre üç dakika.
pası aldı. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Altın gibi yumruk kaleciden. Kritik bir müdahale imza attı file bekçisi. Son bir şans, son bir fırsat belki de bu korner.
Kaleyi düşündü. Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi. Tekrar şut. Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan e, Türkçe